Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi sıfır yeni hesap ama hileli bir hesap. Bu hileli hesapta e, ne yapacağız derseniz vallahi benim hiçbir fikrim yok. Şimdi ben buradan e, ne yapsam hiçbir fikrim yok. Çünkü hileli indirdim. Bayağı bir şey var mesela, istediğim her şeyi alabilirim şu an. Şimdi aha, en çok istediğim karakter Amber.
Invisibility! I smell a rat!
Bir şey diyeceğim.
Let's settle this beef.
Crow, hadi bakayım.
Nice piece of work.
Ver.
Nice piece of work.
Ver.
Nice piece of work.
Ver.
Settle this beef.
Ver.
Settle this beef.
Ver. Yeni aksesuar açıldı.
Let's settle this beef.
Alalım şu aksesuarı da, hiç gerek yoktu aslında da. Neyse arkadaşlar, bu hesapta e, neler yapmamı istiyorsunuz? Hesap çok iyi. E, aa, bu ne? Lan. What? Bekle, en sonda şey varmış. Ona bir bakalım. Ya oğlum, hiçbir şey almam gerek yok. Hmm. Şimdi arkadaşlar, e, bu bir kutu açalım videosu gibi bir şey olsun. Kutu açalım burada. Efsane çıkarmaya çalışalım. Yani gerekli değil aslında ama yine de biz e, video güzel olsun diye yapacağım. Bu videoya eğer e, kaç like gelirse yapalım. bin like. Gel. Aha. bin like geleceğini düşünmüyorum. Lan ne geldi? Ne? Oha. Ben bu kadar şanslı mıydım lan? Lan anca bu hesapta şanslı oluyorum lan. Kendi hesabımda şanslı olamıyorum. Aa, Ender Ender Ender. Aa, biliyoruz ya. Keşke almasaydım, yanlışlıkla tıkladım.
Time for trouble.
Yok, istemiyorum. Neyse, şimdi hayalimdeki karaktere gidiyoruz. Bu Yunus Emre arkadaşlar. Bu da Çınar. Bu da Mert.
Geology rocks!
Evet, tanımazsınız onu. Aha.
I could do this if I wanted to.
Üç, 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 gol, kostüm.
I could do this if I wanted to.
Her karakterin kostümü bedava. Evet, bedava.
Var ya oğlum, çok iyi lan. Her şey bedava. Aa, Spike yeni gelen kostümü. Aa, buraya gelmemiş yani. Ya şu an aşırı mutluyum.
Diving Dynamite!
Ee, neyi alacağımı bilemiyorum. Mutluluktan. Kit yok çünkü bu eski güncelleme. Şunu mu alsam ben? Bir oyuna girelim. Acaba nasıl olacak diyecek. Lan. Tekli hesaplaşmaya girelim. Bakalım neler yaşanacak. Evet. Lan bu oyunu oynayan herkes için buradaymış.
I was drawn ready.
Selamünaleyküm. Seni rahat çalırım. Ananı oha oha kanka. Ama kanka sen abarttın ya. Ben bunun bize bu çıkmıştı. Bence benim neyi almam gerekiyor? Bilmiyorum oğlum.
Invisibility!
Aa, Leon almazsam olmaz. Leon almazsam olmaz işte.
Time to brawl!
Bu arada yüzümü göstereceğim yarın inşallah. Leon. Baba burada işte. Baba burada.
Time to brawl! Sneaky time! Yes, yes, yes!
Hmm. Leon'un en iyi kostüm buymuş.
Invisibility! Let's go! Time to brawl!
Altın Leon.
Invisibility! Ah! Invisibility!
Hmm. Ben
Sneaky time!
şunu alsam. Şunu alayım.
Brawl!
Le.
Brawl! Time to
Ve çok iyi bence. Evet. Bin like da vereceğim abi. Her şey bedava. Bin like geleceğini düşünmüyorum o doğrusu. O yüzden vereceğime hiç düşünmüyorum. Yani vereceğim. Oha. Bu kostüme dalga atılıyor. Bu karakter çok iyi oğlum benim için. Spike mı bu mu dersiniz? Çok kişi Spike Spike der ama benim için bu. Vallahi. Gel gel gel. Anne. Lan kedi yoktu ama. Oo.
Time to brawl.
Kedi nasıl geldi?
It's a knockout.
Bak.
Hey, you want salt with that? Apply cold water to that burn.
Amber almazsan olmaz kardeşim.
No, seriously, get it checked.
Amber hep yanında olacak işte.
Does anyone have a fire extinguisher?
Oğlum. Var ya bu çok iyi ha. Arkadaşlar ben nasıl yapıldığını verince lütfen mutlaka deneyin. Her karakterde ne?
Don't look.
Sir.